Ergün Diler, Gizli Müttefik. Ankara'daki gizli manşet belli ki Suriye'nin kuzeydoğusundaki S D G Y P G oluşumu. Ne yapılacak, nasıl yapılacak, ne zaman yapılacak, sonrasında ne olacak? Siyasetin akış hızını da belirleyecek bu soruların cevabı küresel sonuçlar doğuracağı için bölge tetikte. Devlet Bey'in çıkışlarından sonra Öcalan vurgusunu yapması ve bunu ısrarla üç haftadır devam ettiriyor oluşu durumun kritik olduğunu ortaya koyuyordu. Devlet Bey'in bu çıkışı sürpriz olduğu kadar ilginçti de. Yakın zamanda Amerika'da bozkurtların terörist ilan edilip edilmemesi tartışılıyorken, Devlet Bey'in bölgenin geleceği için Amerika ile çalışılabileceğini, ortak bir kulvar oluşturulabileceğini söylemesi beni hem şaşırttı hem de riskin büyük olduğu duygusuna kapılmama neden oldu. M H P her vakit Amerikan karşıtlığı yaptı. Kendilerince haklı nedenleri de çoktu. Bahçeli Trump değerlendirmesi yaparken aslında Washington'a zeytin dalı uzatıyor, söylemese de sorunları birlikte çözmek mümkündür diyordu. Sık sık yazdığım gibi Öcalan kendisini Kenya'da alıp Türkiye'ye teslim eden güce yakındı. Açalım. Girişte de belirttiğim gibi mesele Kandil değil Y P G'ydi. Yani Suriye'nin üçte birini kontrol eden Kürt güçleriydi. Peki neler olmuştu? Hatırlayıp ilerleyelim. Demokratik Birlik Partisi P Y D iki bin üçte Suriye'de kuruldu. Kuruluş bildirisinde Öcalan'ın ifadelerine de yer veriliyor, Suriye'nin kuzeyi için Kutsal Rojava deniliyordu. Tarih ne? Evet, Amerika'nın Irak'a müdahalesiyle aynı zaman. Yani Amerika hesabını da o zaman yapıyordu. Arap Baharı geldi, Mağrib'i vurdu attı. Yıllarca iktidarda kalmış isimleri sildi süpürdü. Tunus, Libya, Mısır, Suriye, Bahreyn, Cezayir, Ürdün, Yemen fena sarsıldı. Suudi Arabistan, Moritanya, Umman, Irak, Lübnan ve Fas orta dereceli sarsıntılar yaşadı. Türkiye de bunu Gezi'yle tattı. İktidar uçurumun kenarından döndü. Arap Baharı geldi, Suriye'ye dayandı. Son duraktı. iki bin on birde Suriye'de iç savaş başladı. P Y D iki bin on ikide silahlı örgütünü oluşturduğunu duyurdu. Halk Savunma Birliklerini yani Y P G'yi. Savaşın ilk aylarında Suriye ordusu kuzeyden çekilince Y P G elini oynatmadan hakimiyet kurdu. Garip, Afrin, Kobani ve Kamışlı'daki devlet binalarının çoğuna P Y D bayrakları çekildi. Y P G Ocak iki bin on üçten itibaren sınır bölgesinde Suriyeli muhaliflerle savaşmaya başladı ve topraklarını genişletti.
Bu tarih çok önemliydi. iki bin on üç hem bizim için hem bölge için kritik bir virajdı. Mısır'da darbe, Türkiye'de Gezi, Katar'da devir teslim gerçekleşiyordu. Hamas, Müslüman Kardeşler ekseniyle mücadele silahların gölgesine taşınıyordu. Sisi ilk hamleyi yapandı. Mursi de ilk büyük kayıp. Y P G'nin bu hamlesine yerel görünümlü küresel bir cevap geliyordu. Ne zaman? Bir yıl sonra. Ocak iki bin on dörtte de P Y D, Kobani, Kamışlı ve Afrin'de özerklik ilan etti. Aynı anda IŞİD ortaya çıktı. Büyük bir istihbarat operasyonu sahne alıyordu. Y P G kontrolü dışındaki yerleri ele geçirdi. Eylül iki bin on dörtte ise işin rengi değişti. IŞİD ilk kez Y P G'nin olduğu bir bölgeye, Kobani'ye saldırmaya başladı. Amerikan yönetimi anında IŞİD'e karşı Y P G'ye silah yardımı yapmaya başladı. Havadan atılan silahlar günlerce dünya medyasında manşet oldu. Türkiye verilen silahlara sert tepki gösterdi. Ancak Hollywood'u da içine alan küresel dalga karşısında geri adım atıldı. Peşmerge Habur'dan geçerek Kobani'ye girdi, çözüm süreci ise hala canlıydı. Türkiye tepkisini sürdürse de Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın o dönemki sözcüsü Marie Harf, P Y D'yi terör örgütü olarak görmüyoruz dedi. Kobani'de IŞİD'i mağlup eden Y P G'ye Amerika desteği sürdü. Hem maddi hem de tırlarla silah yardımı alan örgüt bir süre sonra Fırat'ın doğusunda kontrol ettiği alanı genişletti. Temmuz iki bin on beşte Suriye'deki çözüm süreci sona erdi. Ankara Y P G'ye karşı tutumunu sertleştirdi. Salih Müslim de terörist ilan edildi. Ancak Y P G, IŞİD'e karşı savaşan ve insanlığı kurtaran bir örgüt olarak sahneye sunuldu. Savaştıkları aşırı İslamcılardı ve Y P G onları alt eden bir oluşumdu. Paket böyle süslendi, sahneye itildi. Buradaki asıl konu, bakılması gereken asıl nokta, Amerika gibi bir güç, tez antitez üzerinden kendi çalışacağı ortağını seçmesiydi. IŞİD olmasa Y P G'nin kabulü mümkün değildi. NATO'nun Batı İttifakı'nın Y P G'yi benimsemesi için, kitlelerin Y P G'nin arkasında yer alması için bir algı çalışması gerekiyordu. Amerika IŞİD üzerinden bunu mükemmele yakın bir şekilde yapıyordu. Yani büyük güç olarak istediği sonuca ulaşmak için nedeni buluyor, sonra tepkimeyi başlatıyor ve hedeflediği sonuca ulaşıyordu. Arap Baharı'nın getirdiği rüzgar Suriye'ye gelip dayanıyor, bin dokuz yüz doksan birde Irak'ta başlattıkları Kürt kartını burada IŞİD üzerinden büyütüyorlardı. Türkiye'de ise o zamanlar IŞİD Amerika'yı yendi tartışmaları ekranları süslüyordu. Şaka gibi değil mi? Trump Orta Doğu'dan askerlerini çeker mi? Çekmez. Çekse bile artık İsrail'in yanında yer alacak kadar donanımlı bir grup sahadaydı. on yılda inanılmaz bir yardım yapılarak Y P G büyütülmüştü. Kobani, Amerika'nın dünyaya Y P G'yi işte yeni ortağım diye tanıttığı arenaydı.
Trump askerlerimi çekeceğim dese de General Mazlum'un mektubunu Başkan Erdoğan'a yollamayı ihmal etmiyordu. Ve bu yapının kuruluşunda temelinde Öcalan etkisi vardı. Suriye'deki yapının Kandil'dekilerden farklı olduğu da sır değildi. Bunlar ordu hiyerarşisi içindeydi. İşte bu akış son tahlilde Devlet Bey'in Öcalan kartını masaya getirmesine yol açıyordu. Nasıl IŞİD bir sonuca ulaşmak için atılan ilk taşsa İsrail'in Hamas'a saldırısı da aynı kulvardaki diğer taştı. Arap Baharı liderleri bir bir devirerek Suriye'de park ediyordu. Kürtler üzerinden Orta Doğu değiştirilecekti. Oyunu, kurguyu doğru okuyup okumadığımız ayrı bir tartışma. Gelinen noktada Y P G S D G NATO'nun gizli müttefiki. Hepsi destekliyor, onay veriyor, laf ettirmiyor. Kürt kartına bakış açımız bizi Öcalan kartını oynamaya mecbur bıraktı. Bundan sonra gideceğimiz noktada bu soruna ilişkin yaptıklarımız ve yapmadıklarımızla yakından ilgili olacaktı. Devlet Bey'in vatan tehdit altında sözünü bu çerçevede düşünmenin sağlıklı olacağı fikrindeyim. Duygusal tepkilerden çok kurguyu anlamaya yarayan rasyonel bir tutumla gidilmeli. Büyük güçler nedenleri oluşturup sonuca giderler. Biz nedeni iyi okuyup sonuçta ipi göğüsleyen taraf olmalıyız. Ergün Diler, Takvim. Ferhat Murat. Az laf, çok konser. İsraf, konser ve heykel. Bana Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyelerini üç kelimeyle özetle deseniz, israf, konser ve heykel derim. iki bin on dokuz sonrasında bu üç kelimeye bir kelime daha eklendi, o da algı. Türkiye'nin neresi olursa olsun C H P'li belediyeler tarafından yönetilen şehirlere baktığınızda nasıl çalıştığını zaman kaybetmeden bu dört kelimeyle anlatabilirsiniz. Bugünlerde C H P içindeki Cumhurbaşkanı adaylığı savaşında avantaj elde edebilmek için karşılıklı yıpratma stratejileri sonucu kirli çamaşırların döküldüğüne şahit oluyoruz. iki bin on dokuzdan bu yana Mansur Yavaş'ın yönettiği Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde ulaşıma ayrılamayan bütçe maşallah konserlere akıtılmış. Milyonlar havada uçuşuyor. Mansur Yavaş dün yoğun eleştiri aldığı konser maliyetleriyle ilgili basın toplantısı düzenlemiş. Öncesinde de sözde kendisine yönelik yapılan kirli algılara tek tek belgelerle cevap verilecek bilgisini kendisine yakın gazeteciler aracılığıyla kamuoyuna servis ettirdi. Kendisine soru sorabilecek gazetecileri çağıramamış. İşin komik tarafı Mansur Yavaş canlı yayında israf olacak hiçbir harcamaya para yatırmadık, şatafatlı hayat sürmedik dediği esnada arkasındaki ekranda dört günlük konser için sekiz şarkıcıya doksan dört milyon lira ödendiği yazıyordu.
Şatafattan da bahsetmiş Mansur Yavaş. O cümleleri kurduğu esnada da kırk iki milyon lira harcanan Tantaşçı konserinde karşılıklı Ankara havası oynayamamaları gözümün önünde belirdi bir anda. Velhasıl Mansur Yavaş israftan ve şatafattan kaçındığını ifade ederek konsere sekiz yüz on milyon lira harcadığını itiraf etmiş oldu. Mansur Yavaş'ın seçimden önce kullandığı bir slogan vardı. Dünkü açıklamasında benim fotoğraflarımı görmediniz deyince aklıma geldi. Ankara'nın dört bir yanını donatan fotoğraflarının yanında ne yazıyordu? Az laf, çok iş. Dünden sonra onu değiştirmek icap eder. Az laf, çok konser. Böyle daha iyi oldu sanki. En azından yaptığı icraatlar bakımından diğer slogana göre anlam bulmuş oldu. Vergi borçlarını ödemeye para bulamıyorsunuz, metro yapmaya para bulamıyorsunuz, ulaşımı rahatlatmak için yeni yol yapmaya para bulamıyorsunuz, sizi güya engelliyorlar ama konsere paraları çatır çatır ödüyorsunuz. Orada engelleyen filan yok. Demek ki isteyince engel mengel yok. Bunu sadece Ankara için söylemiyorum. İstanbul'da durum daha da vahim. beş nokta altı milyar lirayı aşan bir bütçe konserlere harcanmış. Sadece geçen yılki Cumhuriyet Bayramı konseri ihalesi beş yüz elli üç milyon liraydı. Bu yılki rakamı da Mansur Yavaş'a yakın sosyal medya hesapları veya gazeteciler önümüzdeki günlerde zaten patlatır. Meğer yerel seçimlerde C H P'ye oy veren seçmenler belediye başkanı seçtiklerini düşünürken konser organizatörü seçmişler. Bunu seçilen belediye başkanları uygulamalarıyla gösteriyor. Son cümle, neden bu kadar fahiş rakamlarla bu konserler düzenleniyor? Sanatçılara verilen paranın çok ama çok daha fazlası organizasyon şirketine ödeniyor. Ve o organizasyon şirketi Mansur Yavaş'ın seçim kampanyasını yapan şirketin sahibiyle aynı olabiliyor. Ben söyleyeyim, Cumhurbaşkanlığı adaylığı seçim kampanyasını finanse edebilmek için mi? İşin özü bu mesele adaylarımızın siyasi kariyerinin finansmanı mı? Ferhat Murat, haber yedi nokta com.